Merhaba arkadaşlar, Açık Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, güzel, rengiyle muhteşem bir kek paylaşacağım. Ispanaklı yeşil kek. Hep birlikte yeşil kekin malzemelerine bakalım arkadaşlar. iki su bardağı unumuz var. bir su bardağı şekerimiz, üç yumurtamız, bir vanilya, bir kabartma tozumuz var. bir su bardağı ıspanağımız, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Benim bardak ölçüm bu arkadaşlar. Her zaman aynı bardak ölçüsünü kullanıyorum. Üstüne de süslemek için pudra şekerimiz var. Öncelikle ıspanağımızı alıp kabımızın içine boşaltacağız. Bir bardak ıspanağımızın üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı döküp sonra blenderımızdan geçireceğiz. Bunu püre haline gelene kadar blenderımızdan geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, püre haline getirdik. Şimdi içine toz şekerimizi koyuyoruz. Bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tekrar blenderımızla şekeri yediriyoruz. Evet. Şimdi üç yumurtamızı da ilave edelim. Blenderımıza tekrar devam ediyoruz.
Çok güzel oldu.
Artık unumuzu da katabiliriz. Kabartma tozumuz ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Blenderımızda karıştırmaya devam ediyoruz. Bunu mikser değil de blender kullanıyoruz. Çünkü ıspanakları püre yapmamız için blender daha uygun oluyor.
Kek hamurumuz hazır arkadaşlar. Kıvamını göstermek istiyorum. Mis gibi nefis. İçinde taneleri kalmadı. Harika bir görünüm oldu. Şimdi bunu yağladığımız tepsimize boşaltıyoruz. Kekimizin hamurunu tepsimize boşalttık. Şimdi fırına vermeye hazır. yüz seksen derecelik bir fırında on beş yirmi dakika kadar pişmesi gerekmekte. Kekimiz pişmeye başlıyor arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Hem lezzetli hem sağlıklı harika bir kek oldu. Ispanaklı kekimiz. Hemen kekimizi kontrol ediyoruz ve gayet iyi görünüyor. Çok az kaldı. Hemen kontrol edelim kekimizi. Şöyle bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi pişmiş. Alıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, muhteşem ıspanaklı kekimiz hazır. Şimdi servis etmek için kesebiliriz artık. Keklerimizi kestim arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Yemyeşil, muhteşem, harika da pişti. Mis gibi. Şimdi dilediğimiz gibi bunları süsleyebiliriz. Ben birine pudra şekeri kullanacağım, birine de beyaz çikolata. Keklerimiz servise hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem görünüyorlar. Birini pudra şekerle süsledim. Diğerini de beyaz çikolatayla, hazır çikolatayla süsledim. Hepinize afiyet olsun. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Açık mutfağımdan sevgiyle kalın.